Ladies and gentlemen, welcome to today's match. And please welcome our lads to the field.
Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Galatasaray gol pozisyon, bir şut. Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Şut. Şut out. Falcao rakibinin peşinde. Pas yerini buldu. Feghouli. Uzaklaştırıldı top. İleriye uzun bir top. Vuruşu doğrudan kaleciye gitti. Savunma kötü yakalandı. Omuz omuza mücadele. Sağ tarafta boşluğa attı pası. Falcao. Şut. Kaleci gole izin vermiyor. Kanada bir pas. Maçta temponun düştüğü anlar. Zeka dolu bir pas. Nefis çalımlar. Faul kararı var hakemin. Sol kanada bir pas. Yerden bir orta. Doğrudan kalecinin üzerine gitti top. Öne doğru gönderdi. Defans görevi başında rakibin peşini bırakmıyor. Kaptırdı topu.
Feghouli. Televizyonunu yeni açanlar henüz bir şey kaçırmadılar. Merak etmeyin, skor sıfır sıfır. Bir şut.
Şuta bir şey diyemem ama ara pası on numaraydı.
Topa müdahale ettin diyor ama karar faul. Öne doğru attı. Falcao. Sol kanattan atak gelişiyor. Geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Uzun bir pas. Feghouli. Attı şutu kaleye.
Oralardan çok golü var. Uzaklardan çok sert ve darbeli vurabilen bir oyuncu ama bu kez olmadı.
Savunma yerleşemedi. Tekrar kazandı topu. Feghouli. Pas güzel. Gol pozisyonu. Şut. Uzaklaştırdı. Şimdi yaptı ort. Bir kafa. Takımını rahatlatıyor. Tehlike uzaklaştı.
Eklenen süre bir dakika.
Feghouli. Şut.
Müthiş bir kurtarış gerçekten.
Bir orta, bir vuruş. Çok yakından kaçtı. İlk yarının da son düdüğü geldi. Galatasaray.
Security staff to
Evet, sıfır sıfır berabere tamamlandı ilk kırk beş dakika. İkinci devrede gol sesi gelecek mi? Büyük bir heyecanla bekliyoruz.
İkinci devre başladı. Galatasaray şimdi verdi pası. Feghouli. Şimdi verdi pası. İleriye uzun bir top. Feghouli. Zeka dolu bir pas. Şut.
Substitution in progress.
Diouf. Kenar çizgisine doğru oynadı. Bir voley. Bir şut şansı daha. Ve gol! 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 Mücadelenin ilk golü geldi değerli izleyiciler. Yine yaptı yapacağını, o bunu hep yapıyor zaten. Klas bir gol izledik yine.
The goal scorer for Galatasaray after fifty-seven minutes is
Galatasaray ilk golü için çok beklememiz gerekmedi. Erken gelen gol ve skor bir sıfır. Defans müsaade etmiyor. İstediğini yapamadı.
sixty-one thousand six hundred forty-nine.
Falcao bir şut. Kaleci başarılı.
Kaleci müthiş.
Attı şutu. Şut out.
Yani şunu da atamıyorsan neyi atacaksın? Kaleciyle birebir pozisyonda zor olanı başardı.
Falcao. Rakibinin peşinde. Rakibin peşini bırakmıyor. Hakem tereddütsüz çaldı düdüğü ve faul.
Feghouli. Diouf. Diouf. Şut. Destek. Gol pozisyonu. Çok etkili geldiler ama sonuç çıkmadı.
Substitutions taking place.
Öne doğru gönderdi. Feghouli. Karşı atak başlıyor. Şimdi de kanattan atak devam ediyor. Bir orta izin vermiyor. Feghouli. Sert bir müdahale ama hakem topa diyor. Şut şansı. Bir şut.
Substitution for Galatasaray.
on dokuz numara,
Coming on to replace him is
Attı şutu.
elli dört numara,
substitution.
Beraberlik golü kaçtı.
Bir şey söylemeye gerek yok. Zaten suratındaki ifade her şeyi anlatıyor.
Vurur yüzü ifadesi, atamadı bir tanesi. Şimdi verdi pası. Öne doğru gönderdi. Topla fazla oyalandı ve kaptırdı. Şimdi de kanattan atak devam ediyor. Feghouli. Bir şut. İkinci gole çok yaklaştılar. Bunlar ikinci golün sinyalleri belki de.
Substitution for Galatasaray.
on üç numara,
Coming on the field is
on beş numara,
Şimdi bir orta. Tüm takım gol için yükleniyor. İyi pas. Diouf. Maç taktik beceriden çok fiziksel mücadeleye döndü. Feghouli. Pozisyon offside. Bayrak havada. Falcao. Emre.
Bir şut. İyi orta gol getirir.
Eklenen süre dört dakika.
Şimdi yap, çaktı kafayı. Uzaktan sert vurdu. Şut çerçeveyi bulmadı. Öne doğru. Kendini gösterdi. Gol pozisyonu. Şut. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Galatasaray.
Ladies and gentlemen, please turn to the screen. Hello, ladies and gentlemen, and welcome to Ibrox Stadium.
Uzun top. Tekrar yükleniyor gol için. Bir şut. Gol! Gol! Cimbom attı. Sarı kırmızılı taraftarlar golün coşkusunu böyle kutluyor. Galatasaray'ın golü.
Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Açılışı yaptı, öne geçtiler. Şimdi bir orta. Pas olmadı. Yardımcının uyarısıyla orta hakem pozisyonu offside olarak değerlendiriyor. Endirekt serbest vuruş kullanılacak. Taç atışı yapılacak. Çok etkili bir pas. Uzaktan sert vurdu. Şut çerçeveyi bulmadı.
Mesafe uzak ama yine de güzel vurdu bence.
Şimdi bir orta. Güzel pas. Galatasaray maçın henüz başında daha on dakika geçmeden buldu golü. bir sıfır öndeler. Diğer kanada attı. Bir şut. Etkili bir şuttu ama gol gelmedi.
Bu kadar güzel bir pasa yazık oldu.
Feghouli. Kafaya çıktı. Şutu gol getirmiyor. Biraz fazla oynadı top. Faul ve serbest vuruş kullanılacak.
Orta alanı çabuk geçtiler. Falcao. Gol pozisyonu. Şut. Yakından dışarıda. Falcao. Pas için baktı. Defans müsaade etmiyor. İstediğini yapamadı. Uzaktan sert vurdu. Şut out. Şimdi verdi pası. Falcao. Pas isabetsiz. Uzaklaştırıldı top. Uzaklardan. Hakemin kararı pozisyonun faul olduğu yönünde ve frikik kullanılacak.
Eklenen süre iki dakika.
Attı şutu kaleye. Bu arada düdük geldi ve ilk yarı sona erdi. Galatasaray ilk devreyi bir sıfır önde kapattık. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz.
Substitution on the field.
yirmi üç numara,
Coming on to replace him is
Faul olabilir.
on dört numara,
Düdük geldi. Müdahalesini faul olarak değerlendirdi hakem.
Gol pozisyonu. Serbest vuruş kazandı. Hakem ismini aldı ve sarı kartın arkasına yazdı. Şut! Kaleci başarılı. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Uzun top. Geçmiyor pas.
The attendance for this match was fifty-three thousand eight hundred twenty.
Tam zamanında girdi araya. Orta sahada güzel paslaşmalar ancak savunma açık vermiyor. Öne doğru gönderdi. Ve faul.
Substitution on the field.
üç numara,
Coming on the field is
Direkt kaleye vurdu.
otuz bir numara,
Tekrar kazandı topu. Nefis bir top kontrolü. Uzun bir top kaleciden. Geçit vermiyor orada. Feghouli. Taç.
substitution on the field.
iki numara,
Coming on to replace him is
on dokuz numara,
substitution in progress.
Savunma oyuncuları da atağa katıldı. Sert bir şut. Şut çerçeveyi bulmadı.
Uzaklardan müthiş vurdu. Az daha yerden olsa kaleci için çok zor top.
Nefis vurdu hocam. Nefis vurdu. Galatasaray tek başına gidiyor. Pas hedefi buldu. Gol pozisyonu kaleye. Yandan dışarıda.
Net gol pozisyonu nasıl harcanır? İşte böyle.
Hakem oyuncuyu yanına çağırdı ve sarı kartı gösterdi. Öne doğru gönderdi. Sağ kanada bir pas. Feghouli. Bir şut. Oo, gole çok yaklaştılar ancak sonuç gelmiyor bu vuruştan.
Şutu attığı anda o da gol olacağını düşündü. Gerçekten çok çok yaklaştılar bu kez.
Şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor.
Şu dakikadan sonra artık doldur boşaltlar ve şişirme toplar artar.
Top dışarıda, out. Hayır hayır, hakemin kararı korner. Galatasaray kısa oynadı.
Eklenen süre dört dakika.
Top kapma mücadelesi. Şimdi gördüm tabelayı ve ek süre dört dakika. Şimdi verdi pası. Bir kez daha taç. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. Galatasaray gülen taraf olarak ayrılıyor. Evet, karşılıklı atakların ve pozisyonların olduğu bir mücadeleydi ancak tek gol vardı. Skor bir sıfır.